Merhabalar YKS 2023 tayfa. Sizlerden bu konuda çok soru geldi. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. YouTube'da bir video var. Ben de izledim o videoyu. Söylediniz. Ben de merak edip baktım. Orada bir kadının ses kaydı var. Kendi sınava girmiş olduğu salonda 3 adayın birlikte soruları çözdüğü yönünde bir iddiası var. Doğrudur, yalandır bilmiyorum. Olabilir. Yani bu şekilde bir ortaklaşa çözüm olmuş olabilir. İmkansız demiyorum. Böyle bir durumda bu tespit edilirse, kitapçıklarından, cevap anahtarlarından tespit edilirse veya farklı şekilde tespit edilirse, sınıftakilerin şahitliğiyle vesaire, ne olur? Bunun genel sınava bir etkisi olmaz. Sadece o adayların sınavları iptal edilir. Yani kopyadan dolayı hiçbir sınav iptal edilmez sevgili arkadaşlar. Yani kopyadan dolayı derken sınıf içindeki kopyadan dolayı. Yoksa genel bir kopya olur. Sorular sınavdan önce sızdırılmış olur. Mesela benim 2010 yılında KPSS'ye girdiğimde o şekilde olmuştu. Sorular sınavdan önce binlerce adaya dağıtılmıştı. Neticesinde de sınav iptal olmuştu. Onunla ilgili de söylentiler var. Soruların sınavdan önce çalındığı, satıldığı falan diye. Ben ona çok inanmıyorum. Çünkü adı geçen siteler de yani sizlerin söylediği, bu işi bilenlerin söylediği dolandırıcılık siteleri oldu. Yani o görselleri hazırlamakta çok da zor değil sevgili arkadaşlar. Yani ÖSYM'nin bu yılki sınavda eksiklikleri var mıydı? Evet, çok eksiği vardı maalesef. Yani soruların yazım, basım ve dağıtım aşamalarına bir şey demiyorum. O konularda son derece yüksek güvenilirlikle güvenlik sağlayarak bu işi yapıyor. Ama oraya kadar getirdikten sonrasını da güvenli yapmakta fayda var. Çünkü gerisinin bir anlamı kalmıyor. Şimdi sınıflarda kamera yok. Benim girdiğim sınıfta yoktu mesela. Birçok sınıfta da kamera yokmuş. Sizlerden gelen yorum bu. Ayrıca benim kendi girdiğim sınıfta da 2 günde tek gözetmen vardı. Yani normalde bir salon başkanı olur. Ben de yıllarca görev aldım ÖSYM sınavlarında. Bir salon başkanı olur, bir de gözetmen olur ona yardım etmesi için. Bununla ilgili de çok şikayetler var. İşte gözetmen tek olduğu için uyudu, gezdi, adayın başına geldi, dikildi vesaire. Yani bu konularda da ÖSYM'nin gözetmenlere bir eğitimden geçirmesi gerekiyor. Adaylara yaklaşımları, adaylarla olan iletişimlerini gözden geçirmesi gerekiyor. Bir başka eksiklik ÖSYM'nin cevap anahtarlarında kitapçık numarası ve TC kimlik numarası kodlamamız gerekiyor. İşte doğru kodladım diye bir kutucuk var, onu doldurmamız gerekiyor. İşte ad soyad, baba adı, doğum tarihi, imza atmamız gerekiyor. Kitapçık üzerinde ad soyad yine aynı ıvır zıvır bilgiler var. Şimdi bunlar gerekli değilse, yani adayın bunları doldurmasına gerek yoksa, doldurmadığı zaman bir şey olmuyorsa, ki ÖSYM'nin açıklaması bu yönde, yani doldurmayanlar ya da yanlış dolduranlar ya da eksik yapanlar için herhangi bir sıkıntı yok. Barkod sistemi var olduğu için bu bir sıkıntıya yol açmıyormuş. Ben ÖSYM'yi aradım. Bununla ilgili video yapmıştım biliyorsunuz. Madem bunlara gerek yoksa niye var o zaman kardeşim?
Şimdi adaylara boşu boşuna stres yaptırıyorsun. Adam TYT'den çıktı, eve giderken aklına takıldı. Ulan imzayı attım mı atmadım mı? Kitapçığı kodladım mı kodlamadım mı? Yanlış mı kodladım? Ya sınavım iptal olursa? Adam ertesi gün AYT'de kafasında o. Ulan dün ben kodladım mı kodlamadım mı? Buna gerek yok. Madem bunlar lazım değilse, doldurmayınca zaten bir şey olmuyorsa o zaman kaldırın. Cevap anahtarlarından da kaldırın. İşte kitapçık numarası kodlamayı, TC kodlamayı falanı filanı. Adaylara da boş boşuna stres yaşatmayın. Bana kaç tane yüzlerce soru geldi. Özelden yazan, yorumlara yazan, Instagram'dan, Telegram'dan, her yerden hocam ben unuttum veya unutmuş olabilirim, vesveseliyim, uyuyamıyorum, başım ağrıyor, karnım ağrıyor. Sonra ben de ÖSYM'yi aradım. ÖSYM dediği şey zaten siz de aramışsınızdır, arayanlar vardır. Gerek yok diyor yani. Kare kod sistemi olduğu için adayların herhangi bir kodlama yapmadıklarında veya eksik veya yanlış kodladıklarında sıkıntı olmuyor diyor. Yeter ki soruları doğru kodlamış olsunlar. Benim söyleyeceklerim bunlar sevgili arkadaşlar. Kopya varsa sınav iptal olmaz. Soruların çalınmasıyla ilgili iddialar da tamamen asılsız. Gönlünüz, içiniz rahat olsun. Sınavın iptal olması gibi bir durum söz konusu olamaz. Hoşçakalın.